Efe Naci abi sazla tanıştırdı beni 10 yaşındayken Samsun'da. Sonra İstanbul'a göç ettik. Pazarlarda küfecilik, araba siliciliği, işportacılık ve pavyonlar, sonra gazinolar. Solistler ardında 3 kuruşa saz çaldım. Çok zor günler yaşadık Ebru. En kötü kira evlerini bile sıcacık bir yuva yaptı anam.
Annen gibi olmak isterdim, yani... Evlenirsek sana iyi bakarım.
Evleneceğiz.
Canım. Seninle tanışmam bir hevesti önceleri. Yani Orhan Gencebay'la arkadaşlık etmek. Bütün kızların özlemiydin sen. Güzel, çekici kadınların da. Bizim toplumda hava deriz. Gözde erkeklerle çıkmak kızlar için havadır. Bir de baktım ki tutulmuşum sana. Hevesim sevgiye dönüşmüş.
Sizin çevrenizin yabancısıyım. Seni seçerken hava yapmayı düşünmemiştim.
Benimle belki de bir eksiğini tamamladın. Yani önce para, şöhret, sonra da güzel bir sevgili.
Söylediklerinin yalnız bir teki doğru. Güzel olduğun. Çok güzelsin Ebru. Beni heyecanlandıran ilk dişisin. Hoşlanıyorum, seviyorum seni.
Başım dönüyor Orhan. Ama içkiden değil. Heyecandan. Bir şey bilmeni istiyorum Orhan. İlk erkeğimsin.
Sen istemiyor musun?
İstiyorum.
İyi bak bu resme.
Daha önce gördüm ama anımsayamadım.
Bir gazete sayfasında gördün. İntihar eden 17 yaşındaki bir kızdan söz ediyordu gazete.
Hiçbir şey anlayamıyorum.
Anlayacaksın. 17 yaşındaydı. İyiye güzele özlem duyardı. Sonra bir gün dünyasını yıktılar, kirlettiler. Utancını taşıyamadı, kendini öldürdü. Bu kız benim kardeşim de Ebru.
Acı bir olay. Ama bunları daha yumuşak anlatabilirdin. Suçlu ben değilim ki.
Suçlu kardeşin, Erman denen kokuşmuş köpek.
Hayır! Olamaz bu!
Sana niçin sahip olduğumu anladın mı şimdi?
Lütfen Orhan! Tatsız bir şaka olduğunu söyle. Beni böylesine yıkamazsın sen. İnanmıyorum.
İnanacaksın. Kardeşimin çıplak cesedini teslim ettiler bana. Naylon torba içinde de elbiselerini. Ödeşeceğiz. Ben de senin kirlettiğin vücudunu ailene teslim edeceğim.
Yürü! Delirmişsin sen! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Babacığım, gümrüğe geç kalıyorum.
Telefon efendim.
Şuna bir imza atsana.
Alo, söyle. Tamam, 10 milyonluk bir kredi verilir.
Biraz fazlaca yaz.
Bırak beni! Bırak! Bırak diyorum!
Dur yerinde!
Kimsin sen?
Gülcan'ın abisi.
Gülcan'ım mı?
Gülcan'ın! Midesini ilaçlarla doldurup kirlettiğiniz Gülcan'ın abisi. Seni öldürmedim. Seni senin silahınla vurdum. Ablanı da ben kirlettim. Evet, ben kirlettim, ben!
Serseri! Eşkıya!
Biraz sakin ol delikanlı. Belki bir çözüm bulabiliriz.
Siz düşünün artık. Kız kardeşim daha 18'inde bile değildi. Himayeye muhtaçtı. Ana kuzusuydu daha. Utancını taşıyamadı ve intihar etti.
Eşkıya!
Utanmıyorsun, ancak kızıyorsun. Sizin mayanızda var bu, zorlamadım seni. İlaçlar da içirmedim, isteğinle girdin koynuma.
Rahat mısın şimdi hayvan? Sevdim, sevdim seni hayvan! Hayvan! <laughs>
Sakin ol kızım. Ben de önemli bir şey sanmıştım. Problem değil. Erkek ve kadın arasında bu tür olaylar geçer.
Beni alet etti baba, alet etti!
Meseleyi büyütme ablacığım. Kızlık çok mu önemli? Her gün sayısız kız, kadın oluyor. Sonra sen evde mi kalırsın? Bu zenginlikle kaç koca istersen. Ödeştik. Anlayamadınız galiba. Ödeştik.
Adiler! Hayvanlar! <laughs>
Onlardan ne farkım var benim Gülcan? Seni geri getiremedim. Dünyayı düzeltemedim. Yaşasaydın abinden utanacaktın. Bir erkek kendisini böyle deliler gibi seven ve isteyerek onun olan kadına sahip çıkmalı. Yakışmaz bana, yakışmaz.
Bundan sonra görürsün sen Sayın Gencebay.